Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala cemi'il enbiyai vel murselin ve ala alihim ve hulefaihim ve ashabihim ve etbaihim ecmain. Kardeşlerim, namazın farzlarını saymaya devam ediyoruz. Dış farzlara şartları diyorduk. Hadesten taharet, taharet temizlik demek. Necasetten taharet, setri avret dedik. İstikbali kıble, kıbleye yönelmek. Yani her nerede olursak olalım, ister uzayda, ister yerin derinliklerinde Kabe-i Muazzama'yı tespit edip nerede olduğunu kararlaştırıp oraya dönerek namazımızı kılacağız. Bir insan Kabe buradadır diye araştırma yapmaksızın dursa, şu iki kolu arasına denk geldikçe yanılsa ufak tefek, yani şu şekil sağa sola biraz dönme gibi yanılmaktan dolayı sakınca yok. Namazı tamamdır. Ama doğuya dönmüş, batıya dönmüş, kuzeye dönmüş araştırma yapmadan ve namaz kılmışsa namazını tekrarlayacak. Sormuş, yanlış cevap almış veya araştırmış, yanılmış, namazını ne tarafa kılsa bunun arkasından namazı tamamdır. Evet, niyetine dayalı olarak Cenab-ı Hakk'ın böyle bir kabulü var. Bütün bunların kaynağı Resul-i Zişan Efendimizin açıklamalarıdır, beyanlarıdır, tatbikatıdır. Evet, vakit namazı vaktinde kılacağız. Namazı geciktirmek tabirini biz pek milletçe anlayamamışız. Mesela öğle ezanı okundu, bir saat sonra kıldık. Bu geciktirme sayılmıyor. Geciktirme demek kazaya bırakma demektir. Yani geciktirmek haramdır. Namazı geciktirmek haramdır demek, vaktinde kılmamak demektir. Bugün artık hamdü senalar olsun Allah'a, bilginin genişlemesiyle ezanlarla belirleniyor. Öğle ezanında öğle namazının vakti başlıyor. İkindi ezanına kadar öğle namazının vaktidir. Mesela ikindi namazına 20 dakikaya kadar kılarız. Son vakte getirmemek lazım. Niye? Takvimler Saatler, vakitler yani şaşmış olabilir. Onun için 5-10 dakika, 20 dakika öncesine dikkat edeceğiz. Misal ikindi saat 4'te okunuyorsa bizim öğle namazımız saat 4'e çeyrek kala bitmeli. İkindi namazını geçen bahsettim. İkindi ezanıyla beraber başlıyor kılmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar? Güneşin batımına yaklaşık 40-45 dakika kalıncaya kadar. Kılamadıksa ne diyoruz? Diyelim ki güneş batmaya başladı. Güneş batmadıkça farza durabiliyoruz. Farza tekbir aldıktan sonra güneş batsa da o kıldığımız namaz tamamlanıyor ve eda sayılıyor. Ama bu ağır mekruh, harama yakın bir mekruhtur bu şekil geciktirmek. Akşam ezanıyla başlayan akşam vakti de yatsı ezanı öncesine kadar devam ediyor. Gençliğimde bunları hamdolsun kavramıştım yolculukta. Diyordum ki siz namazı ne yaptınız? İşte hocam kaçırdık geçirdik. Hayır. Siz işte falan mahalle vardığınızda, indiğinizde yatsıya 20 dakika kalmış olacak ki hemen bir abdest alıp acil namazınızı kılarsınız diyorduk. Evet. Yatsı namazı ne yapıyor? Yatsı ezanıyla başlıyor. Bugün takvimlerde belirlenen imsak vakti öncesine kadar devam ediyor. Ama hiç olmazsa imsak vaktine yarım saat kala, yani sahurda ağzımızı bağladığımız dediğimiz vakte yarım saat kala yatsı namazımız kılınıp bitmiş olmalı. Evet. İmsakla beraber sabah namazının vakti giriyor, güneşin doğuşuna kadar devam ediyor. Bugün teknik gelişti, hayat kolaylaştı. Ne diyor? İşte vaktin çıkmasına yarım saat var. Yazıyor telefonlarda. Efendim, bir bilene soracağız veyahut da takvime bakacağız. Güneş kaçta doğuyor? Bugünlerde diyelim ki Kayseri'de 7'yi 40 geçe doğuyor. 7.30'da namazımız biterse, hatta 7.30'u 5 geçe ya kadar, yani güneşin doğuşuna 5 dakika kalıncaya kadar namazımız biterse tamamdır. Memleketimizde Hanefi mezhebi mensupları olarak yarım saat kala bütün illerde sabah namazının farzına durulur. Niye? <clears throat> Çünkü ortalık iyice ağarmıştır. Resulü Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin esfiru bil fecri buyruğu, yani sabah namazında ortalık aydınlansın, aydınlığı bekleyin buyruğu sebebiyle o vakte kadar bekliyoruz. Bir ikincisi de diyelim ki namazda bir yanlış oldu da tekrar kılacağız. 10 dakikada farzı kılmışsak bir daha kılmak ne yapar? 20 dakika eder. Yani bir 10 dakika daha. Güneşin doğmasına da 10 dakika kalır ki sorun kalmamış olur. Namaz tamamdır. Evet kardeşlerim. Niyet. Vakitten sonra farz niyet. Çünkü namaza başlayacağız. Ne namazı kılacağımızı kalbimizin bilmesi yeterli oluyor. Dilin de bunu tekrarlaması sünnettir ve sevabımızı çoğaltıyor. Evet. Diyelim ki öğle namazı kılacağız da dilimiz ikindi dedi. Bu zarar vermiyor. Ama geçen sene bir toplumda ben bir namaz kıldırdım. Bunda da utanmayacak hocalarımız, kardeşlerim, sakın ha utanmayın. Çekinmeyin. İnsan hali olur. Arkadaşlara dedim ki namazı tekrarlıyoruz. Hocam gayet güzel kıldırdım. Kıldırdım da ben niyeti başka vakit diye niyetlendim dedim. Kalbim öyle biliyordu. Nasılsa dedim, birden daldım. Efendim bu vakit işte falan vakit zannettim. Halbuki bir önceki vakit. Dolayısıyla bir önceki vaktin namazına, yani şu vakte niyetleneceğiz ve bir daha kılacağız. Hocam peki burada kazancımız ne? Cenab-ı Hak amelleri zayi etmez. Ona bir nafile namaz, yani kazancımıza fazla bir ilave namaz kılmış olduk olacağız inşallah Teala. Demek ki burada niyette maksat da kalbin bilmesi. Evet. İç farzlar ki bunlara rükünler diyoruz. İftitah tekbiri. Yani namaza başlama, namaz konusunu açma, namaza giriş tekbiri. Ne yapıyorduk? Allahu Ekber. Erkekler ellerini kaldırıyor. Baş parmaklarının uçlarını kulak yumuşağının arkasına koyarak ellerini kıbleye karşı açıyor, alıyorlar. Göbekler altında bağlıyorlar. Hanımlar omuzları hizasında, erkeklerin elleri açık ama yani el parmakları açık. Kadınların elleri dürük olarak omuz hizasında kaldırıp hemen göğüslerinin üzerine kapatıyorlar. Gene parmak araları kapalı olarak. <clears throat> İftitah tekbiri, kıyam. Yani dikileceğiz dümdüz. Yaşlı değilsek, sakat değilsek, vücudumuz düzgünse düzgünce duracağız. Evet, dikilmek, kıyam. Kıraat, Kur'an-ı Kerim'den bir miktar.
Geçenlerde bahsettik. Namaz kılmak çok kolay. Adam yeni Müslüman olmuş. Hemen ona Elhamdülillahi Rabbil Alemin demeyi öğreteceğiz. Bununla 4 rekatta Elhamdülillahi Rabbil Alemin cümlesini tekrarlayarak namazını kılar, farz yerine gelmiş olur. Diğer vakte kadar zaten ona ilaveler yapar. Evet. Bir insan kasten böyle yapsa namaz olur mu? Olur. Ama sevabı az olur. Mesela diyorum ki farzlar temel gıda. Hatta sadece ekmek. Ama vacipler ne? Katıklar, efendim sünnetlerde bolluk, bereket ve zenginlikler. Evet. Ruku, namazda bükülmek. Sücud, secde etmek. Secde, iki secde yapmak her rekatta peş peşe. İkisinin arasında dikilip durmak. Semiallahu limen hamideh deyince durmak. Tadil-i erkan dediğimiz rükünleri tam yapmak. Tadil, adaletli yapmak. Adaletin manası dengeli. Dengeli. Efendim, hakları eşit eşit bölmek vesaire. Birçok manalar var. Burada rükünleri yerli yerince tam yapmak. Gençtim. Kayseri Ulu Camii'de hamdolsun genç yaşta baş imamdım. Allah'a sonsuz hamdolsun. Vaiz gelmez vaaz ederim. Müfti gelmez fetva veririm. Herkes de onaylar. Büyük küçük ulema. Bir hoca efendi, emekli müftü dedi ki Ali İhsan hocam tadili erkan var ama tatvili erkan yok dedi. Güldüm ben. Suçlandı. Çünkü tadili erkan farz, rükünleri yerli yerince yapmak, tatvil yani uzunca yapmak sünnet. Sevabımızı çoğaltır. Ama hiç olmazsa yani dikildiğimiz belli olacak, böyle vücut yerleşecek. İki tahiyyat, iki secde arasında oturduğumuzda gene tahiyyata oturmuş gibi vücudu yerleştireceğiz. Evet. İki secdeyi demek ki peş peşe yapmak da farzdır. Ondan sonra son oturuş farz. Son oturuş farz. Buna da dikkat edeceğiz. Kade-i ahire diyoruz. Neler okuyacağımızı, neler okuyacağımızı, neler yapacağımızı tekrar tekrar, tekrar tekrar inşallah anlatacağız. İnşallah gelecek dersimizde vaciplerden bahsederek sehiv secdesinin nasıl ve ne zaman yapılacağını anlatacağız. El Fatiha.